Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Ubuntu Server üzerinden 3 adet WordPress kuracağız internet sitesinden. Öncelikle PowerShell yöneticisini açalım
Благодарю.
ve mevcut Ubuntu sürümünü kaldıralım.
Благодарю за.
Kaldırdıktan sonra temiz bir şekilde Ubuntu'nun 24.0 sürümünü tekrar kuruyorum. Kurduktan sonra sistemi güncelliyorum. Kurulum bittikten sonra bilgisayarımızın IP'sini öğreniyoruz. IP öğrendikten sonra IP'mizi kopyalıyoruz. Daha sonra not defterini yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra oradan host dosyasını açıyoruz. Evet, dosyayı açtıktan sonra IP'mizi oraya kopyalıyoruz. 3 adet WordPress oluşturacağımız için onların linklerini oraya kopyalıyoruz. Onları kopyaladıktan sonra Nginx kurulumunu yapacağız. <clears throat> Nginx'i başlatıp etkinleştirelim. WordPress için gerekli modülleri kurduktan sonra yeniden başlatalım ve etkinleştirelim. Etkinleştikten sonra veri tabanı için MariaDB'yi kuruyoruz. Daha sonra WordPress için veri tabanı oluşturalım. İlk olarak akü.edu.tr veri tabanını oluşturalım. Onu oluşturduktan sonra ardından Sinan Paşa MO adresini ve YBS adresini kuracağız. Yetkileri yenileyip çıktıktan sonra dizi yapılarını oluşturuyoruz. Daha sonra yetkilerini veriyoruz. Yetkileri verdikten sonra WordPress dosyalarını dizilerine kuralım. Daha sonra ardından WordPress'i indiriyoruz. WordPress'i kurduktan sonra bunu sitelerimize kopyalıyoruz.
Wp-config PHP oluşturmak için yetkiyi düzenliyorum. Yetkiyi düzenledikten sonra akü.edu.tr için wp-config dosyasını oluşturuyorum. Açılan sayfada akü.edu.tr için oluşturmuş olduğum veri tabanı bilgilerini giriyorum. Ve bunları yaptıktan sonra site için WordPress güvenlik anahtarını yerleştirmemiz lazım. Bu siteye gidip kopyalıyoruz. Burayı silip siteden kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz buraya. Bu yaptığım işlemleri diğer sayfalarda da yaptıktan sonra Nginx dizisine geçiyorum. Bu yapacağım sitelerin içine hepsine ayrı ayrı olacak şekilde server blok oluşturuyorum ve içine kodlarını yapıştırıyorum.
Kurulumlar bittikten sonra aktif ediyoruz. Aktif ettikten sonra default siteyi kapatıyoruz. Sonra <clears throat> Nginx'i yeniden başlatıyoruz. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz burayı. Daha sonra WordPress kurulumuna geçiyoruz. Bunu öncelikle akü.edu.tr için yapıyoruz. Daha sonra bu işlemleri aynı şekilde Sinan Paşa olmak üzere, bir de YBS olmak üzere aynı şekilde devam ettiriyoruz. Evet, göründüğü üzere hepsini kurdum. Hepsi de çalışıyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.